Evet.
Hepsi kendi ürünüm bak. Eğer parayla alıp satılan bir şey yok. Yağ kendimin.
Terazi de antika herhalde.
Evet, sarı kırmızı malum. <laughs>
Şimdi ee, Sayın Başkan, e, Fenerbahçeliler alışveriş yapmaz bu sarı kırmızıyı görünce.
Yok. Dostluk paktı imzaladık köyde. <laughs> Ama
Ama sen ee, burada taraf yapıyorsun.
ama
Zeytinyağlarımız var.
zeytinyağı natürel.
Çok güzel, natürel.
Tamamen kendi zeytinlerimiz.
Evet.
Tamamen.
Evet başkanım. Şöyle alalım şimdi, bana doğru dönüyorsunuz.
Fasulye bizim.
Evet. Tamamıyla kendinizi köy yaşamına attınız.
Tamamen her şey organik diyemeyeceğim ama yani toprak anayla uğraşıyorum.
Doğayla baş başasınız. Evet. Hayat buldunuz.
Yeni bir hayat kurdum. Yeni bir hayat buldum.
Çok güzel.
Müthiş bir haz alıyorum.
Evet başkanım, kaç yıl oldu?
Beş yıldır burada oturuyorum.
Beş yıldır buradasınız.
Aşağı Yapıcı'nın bütün nimetlerinden faydalanıyorum.